Merhaba, bugün sizlere Ankara keçisi hakkında bilgi vereceğim. Ankara keçisi küçük cüsseli ve narin bir hayvandır. Başı kıl keçilerine nazaran daha ufak, zarif ve biçimli olup alın geniş, yüz buruna doğru incelmektedir. Ankara keçilerinde boynuz ve sakal mevcuttur. Cidago yüksekliği ortalama 55 santim, vücut uzunluğu ortalama 56 santimdir. Ergin canlı ağırlık erkeklerde 35-55 kilogram arası, dişilerde 30 ve 40 kilogram arasında değişmektedir. Ankara keçilerinde verim yönü tiftiktir. Tiftik dayanıklı, elastik, parlak, güneş ışınlarını geçirmeyen, nem çekebilme, ısıya dayanıklı, yüksek yalıtım özelliğine sahiptir. Kolay boyanabilen ve kolay kirlenmeyen değerli bir tekstil ham maddesidir. Ankara keçisi bir mera hayvanıdır. Çevre ve mera değişikliğinden çabuk etkilendiğinden kaynaklı tiftiği özelliğini kaybedebilir. Mera olanaklarının yoksun olduğu yerlerde yapılan Ankara keçisi üreticiliği ekonomik olmamaktadır. Hayvan başı yemlik ve otluk dahil 2-2,5 metrelik yerin hesaplanması gerekmektedir. Oğlaklar ve gebe keçiler için ağıllarda ayrı bölmeler olması, hastalar için de ayrı bir yer olması gerekmektedir.